Anlamda neler yaptığımızı hep birlikte biliyoruz. Eğitimde gerçekten ciddi bir devrim yapıldı. En son dört artı dört artı dört ile bu taçlandırılmış oldu ve bunlar devam edecek. Üniversiteler, bütün şehirlerimizde artık üniversitelerimiz var. Bunu bütün Anadolu'ya yaymış durumdayız. Sağlıkta yine Sağlık Komisyon Başkanımız da burada, yine hakikaten sessiz bir devrim oldu. Hastanelerin birleştirilmesinden ilaç, eczacılık alanındaki problemlerin giderilmesine, performans odaklı bir sistemin sağlığa yerleştirilmesine kadar çok ciddi reformlar yapıldı. Aynı veya benzer bir insan kaynağıyla, fiziki altyapıyla vatandaşımıza çok daha fazla hizmetler götürüldü ve büyük bir memnuniyet oluşturuldu. on yıl önce, on bir yıl önce yüzde kırkların altında olan memnuniyet en son ölçümlerimizde yüzde yetmiş beşlere kadar yükseldi. Sağlık alanında bu çok ciddi bir memnuniyet oranıdır. Geçmiş Sağlık Bakanımız başta olmak üzere mevcut yönetim bakanımız, bütün emeği geçenlere burada gerçekten şükranlarımızı sunuyoruz. Eğitimde, sağlıkta, sosyal güvenlikte çok ciddi gelişmeler sağlandı. Bugün herkes şu veya bu şekilde bu sosyal güvenlik şemsiyesi altında Türkiye'de. Bunlar yine Türkiye'nin önemli başarıları. Sosyal yardımlar, sosyal hizmetler anlamında yapılanları da hepimiz biliyoruz. Bedava kitap dağıtımından evde bakım hizmetlerine kadar, engelli vatandaşlarımıza destekten dul kadınlarımıza sağlanan imkanlara kadar geniş bir yelpazede Türkiye sosyal devlet kavramını kağıt üzerinde bir kavram olmaktan çıkarıp hayata geçiren bir ülke oldu geçtiğimiz on yıllık süreçte. Bu da Türkiye'nin gerçekten önemli bir başarısı ve kalkınmamızın önemli bir ayağını oluşturuyor. Çevresel anlamda A B süreci içinde çok önemli mevzuat değişiklikleri gerçekleştirdik. Çok önemli adımlar attık ve atmaya devam ediyoruz. Türkiye bir taraftan kalkınırken bir taraftan da kaynaklarını koruyan, çevresini koruyan bir ülke olarak, suyu daha tasarruflu kullanmaya çalışan, enerjiyi daha verimli kullanmaya çalışan bir ülke olarak yine politikalarını sürdürüyor. Demokrasi alanında attığımız adımlar ortada, yine hepimizin bildiği adımlar. Geçmişte vesayetçi bir sisteme sahipken Türkiye, halkın seçtiği yönetimler üzerinde vesayet yapıları olan bir ülkeyken geçtiğimiz on yılda yine bu vesayet yapılarını ortadan kaldıran normal bir ülke haline geldik. Halkın seçtiği insanların politikaları belirlediği ve halka karşı Hesap verdiği bir ülke haline geldi. Bu yaptığımız reformlar tabii yine çok çok önemli. Kalkınma açısından da çok önemli. Ben hep şu noktanın altını çiziyorum. Özgürlüğün olmadığı yerde gerçek anlamda kalkınmayı gerçekleştirmeniz mümkün değil. Fikir hürriyetinin olmadığı, özgürlüğün olmadığı yerde siyasi anlamda sıkıntılar yaşayacağınız gibi aslında ekonomik anlamda da sürdürülebilir bir gelişme sağlamanız mümkün değil. Hele belli bir noktadan sonra, yani kritik bir eşikten sonra daha ileri bir ekonomik yapı kurmayı hedefliyorsanız daha ileri bir demokrasiyi mutlaka tesis etmeniz gerekiyor.